EskişehirHaber.com takipçileri, şu anda Sabih Bozok'la birlikteyiz. Sabih Bozok bir hayvansevere darp ettiği iddialarıyla gündeme geldi. Eskişehir'de uzun zamandır konuşulan bu konuyla ilgili bir de olayın diğer tarafı Sabih Bozok'la birlikte röportaj gerçekleştirmek için buradayız. Bir de onun ağzından olayı dinlemek için, olayın taraflılığını sağlamak açısından bir de Sabih Bey'in bu konu hakkındaki bilgilerine başvurmaya karar verdik ve şu anda Sabih Bozok'la birlikteyiz. Sabih Bey, olayı anlatabilir misiniz?
Pazar günü saat 11.30'da Akpınar Mahallesi'nde evimin önünde iki tane köpek kulübesiyle bulunan mevkiye bir vatandaşlar iki bayan bir erkek şeklinde geldiler. Ve sürekli düzenli olaraktan geliyorlar bunlar ve her geldiklerinde tavuk kemiklerini ve büyükbaş hayvan kemiklerini kulübelerin önüne değil, kulübelerden 50 metre daha geriye ataraktan çimlerin üzerine, evimin önüne ve o alanları etleyerekten, kemikleyerekten defalarca bunu yapıyorlar. Biz diyoruz ki vatandaşlara, siz bu yemlemeyi yapıyorsunuz ama bu şekilde yemleme yapılmaz. Bu yemleme koliler şeklinde kulübenin önüne bırakılır ve köpekler oradan alır gider başka bir yerde yer veyahut da orada yer. Buraya böyle ataraktan bu etleri buralara getirip rezil kemikleri rezil ederekten, etleri rezil ederekten, otların, çimlerin, toprakların, kumların üzerine ataraktan hayvan beslenmez dediğimiz takdirde bize aşırı derecede argo kelimelerle söylenmeyecek, bir bayanın söylenmemesi gereken argo cümlelerle bütün komşularıma ve bana aynı şekilde saldırıyordu. Bunu defalarca yaptı. Yaklaşık 8 aydır bu insanlar bizim mevkimize, kulübemize hayvan yemlemeye geliyorlar mühtelif zamanlar içerisinde ve her geldiklerinde de mutlak şartıyla bir komşumuzdan tartışıyorlar ve tartışmanın niteliği bu yemlerin bu şekil atılmaması etrafa. Her tarafta sinek, böcek, pislik doluyor ve bunların önleminin alınmasını, yemlerin kulübenin önüne bırakılmasını, hayvanların kulübesinin bulunduğu barakanın önünde olması gerektiğini söylememize rağmen her söyleyen kişiye tepki ve hakaretle karşılık ve cevap veriyorlar ve bunların hakaretinden, tepkisinden almış oldukları tepkiyi artık bu kadından bir şey konuşmamaya, yani ya kadının yanına yaklaşmamaya, yaklaşıldığı anda kadın saldırgan, şiddet düşmanı, hain, hayvan yemlemeyi bilmeyen şekilde biz hayvan gönülleriyiz adı, hayvan yemleme gönülleriyiz adında hayvan yemleyen diğer kardeşlerimizin de isimlerini ve şahıslarını kötüleyerekten bu şekilde hayvan yemleme yapıyor. Bu hayvan yemleme bu şekil olmaz. Hiçbir kimse hayvanının yiyeceği eti veya mamayı getirip ortalık yerlere saçmaz. Bir mama kabı vardır. Mamalar o kabın içine konur ve kulübenin içinde ve önünde durur. Ve kemikli etlerde geldiği zaman ona göre bir kap yapılır ve gelen koliyle birlikte hayvan kulübesinin önüne bırakılır ve hayvanlar yemeği buradan yer. Bu kadının yapmış olduğu eylem hayvanlara yemleme diye gelerekten oradaki insanlara hakaret ediyor. Ve oradaki getirmiş olduğu etleri ve kemikleri, büyükbaş ve küçükbaş hayvan kemiklerini, tavuk kemiklerini Ulu orta topraklara, çimlere, kumların üzerine saçarak, evlerimizin önüne saçarak, duvarlarımızın önüne kadar atarak, arabalarımızın altına kadar atarak bize hakaret ediyor. Bu yemleri perişan ediyor. Bu yemleri ziyan ediyor. Biz bu yemlerin ziyan olmaması için, bu yemlere para veren, yemler alınsın, bu hayvanlara bakılsın diye gönüllü para veren hayvansever kardeşlerimizin hakkını koruyaraktan, hak ve hukukunu koruyaraktan biz bu kadını uyardık, defalarca uyardık. Siz kimsiniz? Sizin babanızın yeri mi? Burası belediyenin yeri. Benim şu cümleyi kurmama rağmen burası sizin babanızın yeri dahi olsa bu köpeklerin yemi buralara ziyan edilerekten atılmaz dememe rağmen bu cümlenin üzerine kadın şiddetle elindeki kemikleri benim yerden toplayıp kulübenin önüne bıraktığım kemikleri şiddetle tekrar kemikleri alarak benim üzerime attı ve bana saldırdı. Saldırdığı esnada yaşanan arbede benim kadına pardon diye elimi dahi uzatmadığım bir durumun içindeyim. Kadının yanındaki genç kardeşimiz kadının bana sarılmasıyla birlikte çeneme bir tane yumruk attı. Ve ben kadının kollarının arasındayken daha kendimi kurtaramamışken döndüğümde yumruğun geldiği yöne kardeşimiz tekrar oradan sürünerek bana bir kafa vuruyordu. Üzerime atlıyordu. Benim de pusulamla birlikte çocuk ve anne, annesi olduğunu daha sonra öğrendim. Oğlunun olduğunu da daha sonra öğrendim. Kadın ve erkek diyelim. Kadın ve erkek her ikisi birbirine çarpışaraktan bana atılan kafayı annesinin üzerine düşerekten annesi yere düştü. Çocuk ayakta 2 dakika şok geçirdi. Ve biz annesine oradaki kadınlar ve komşular ve az önce kendisiyle bu kemikleri buraya atma diyen komşular, hakarete maruz kalan bayanlar, komşu bayanlar bu kadına yardım amaçlı yanına oturdular ve bundan konuşmaya başladılar. Ne oldu, bir şeyin var mı, nasılsın diye. Ve kadının ağzında maskesi vardı. Yaklaşık 5 dakika hiç kimseye bir şey demedi. 5 dakika sonra maskesini çıkardığında komşumuz olan oradaki mahalle sakinleri bu hanımefendiye su vermek için, yardım etmek için yanına oturduklarında kadının ağzından çıkan cümle: cehennem olun gidin, siz burada geldiniz, bedava bu yerleri aldınız ve hayvanların yerine girdiniz. Siz hayvanlardan daha kötüsünüz. Hayvanlar sizden daha akıllı. Sizi bu evlerin içerisinde gömeceğiz. Evlerinizi başına yakacağız. Sizi yakacağız ve ölünüzü de kimse bulamayacak diye kadınlara ve oradaki erkeklere ve bana bu şekilde tepkide bulundu. Daha sonra bu konuşmanın devamında kadının ağzındaki maske inik durumdaydı. Son 5 dakika sonra indirmişti. Ve kadının ağzında çene ve burun kısmında, şu kısmında, çene ve burun kısmında botokstan çıkmış olduğu belli olan, zaten bu resimlere de dikkatli bakan takipçileri ve duyarlı vatandaşlar, hanımefendinin ekranlardaki resimlerini yaklaştıraraktan lütfen bakın. Ve bakın buna göre bu bayana veya bana hangimiz haklıyız, hangimiz haksız yargı olaraktan değil, En azından vicdanen bunu kamuoyuna anlatın. Kadın botokstan çıkmış, surat ve çene kısmı, burun altı kısmı, dudak kısmı bembeyaz pudra ve krem şeklindeydi. Bembeyaz bir pamuk gibiydi, yani bir kar gibiydi. Ve hiçbir kan ve kanama yoktu. Ve daha sonra kadın yandaki kamerayı çeken bayana, kendinde beraber gelen yandaki kamera çeken bayana şu cümleyi sarf etti. Ne oldu? Ambulans çıkmış mı? Ambulans geliyor mu diye sorduğunda Aysun Koçak isimli bayana, Aysun Koçak'ın cümlesi şu oldu. Abla ambulansı aradım, ambulans çıkmış, mezarlığın oraya yetişmiş diye cümlesi var. Bu cümlenin arkasından kadın iki elini maskesi inik bir vaziyette şu şekil bir parmağı burnunun içerisine girmek şartıyla diğer elleri suratının üzerinde ve çenesinin üzerinde olmak şartıyla kendisini parçaladı. Ve kan yaklaşık yerden kadın yere düştüğü süreden 7-8 dakika sonra bu kanama işlemini yaptı. Kadın kendi kendini parçaladı ve kadına su vermek için, neyin var diye yardım etmek için yanına oturan mahalle sakini bayan, kızım sen ne yapıyorsun, manyak mısın, kendi kendini parçalıyorsun. Ayşegül Hanım, bu kadın kendisini parçalıyor ve sizi suçlu çıkarmak istiyor. Buradan bu bir çirkef bir bayan, bunun yanından uzaklaşın diye ve kendisi de kalkarak bayanın yanından uzaklaştı. Ve buna istinaden kadın o kendi kendine atmış olduğu cumaklarla kanama işlemini başlattı ve o kanama işleminde kanları, yüz suratından gelen kanları kamuoyuna lanse etti. Yani insanlar sanki orada bir kadın linç edilmiş, dövülmüş, işte şu hayvan dövülmüş, kadına şiddet uygulanmış algısı yarataraktan kamuoyundaki insanlara bunu resmen açıklama yaptı ve gösterdi. Ama burada kadınla ilgili ne bir tokat atma var, ne bir yumruk atma var, ne kadına yaklaşma var, ne kadına pardon diye şu şekil omuzuna dahi dokunma yoktur. Kesinlikle ben kadını elimi dahi kaldırmadım, elimi dahi uzatıp pardon hanımefendi demedim demiş olduğum cümleler kendi kameralarında zaten boy boy gösteriliyor. Benim kadına sadece söylediğim, burası sizin yeriniz değil. Siz burada bizim yaptığımız yemlemeye müdahale edemezsiniz. Benim tepkim, sizin bu yemleme şekliniz yanlıştır. Bu yemler yerlere dökülerekten ziyan ve israf edilmez. İnsanlar, hayvansever vatandaşlar, hayvanlara yardım etmek için de size destek olan vatandaşların yardımlarını alarak, o yardımlarda, o paralarla aldığınız etleri ve kemikleri buralara atarak bu hayvanlar beslenmez. Babanızın yerim diye tekrar bana bir daha vurguladığında, sizin babanızın yeri dahi olsa buraya bu şekil et ve hayvan etlere yere atıp hayvan beslenmez dedim. Babanız dahi buna razı gelmez. Bunlar sinek yapar, böcek yapar. Yarın bir gün buradaki mikroptan birileri hastalanırsa bunun cevabını, bunun hesabını sen nasıl verebilirsin diye sorduğumda da senin diye zaten kamera kayıtlarında var. O cümleyi sarf etti ve senin Diye bana söylemiş olduğu cümle kendi ekranlarında şu anda sosyal medyada boy boy ifşa ediliyor. Yani benim bir küfürlü cümlem dahi yok ve ben hanımefendi diye konuşmuşumdur. Ve hanımefendinin dememe rağmen hanımefendinin ağzından çıkan o cümleler boy boy sosyal medyada paylaşılıyor. Bu vatandaşların daha sonra öğrendiğim konuya göre şu anda olay yargıda. Şayet biz vurduksa veya bize vurulduysa veya oradaki olay her nasıl olduysa görgü tanıkları ve şahitlerle birlikte hakim ve savcıların huzurunda yargıya ihtar etmiştir. Yargı bu olayın peşindedir. Yargıdan çıkan karar her iki tarafı da suçlu veya suçsuz nasıl bulacaksa oranın kararına bir saygı duyuyoruz. Ama şu anda suçlu veya suçsuz ortada yokken kamuoyunda Gaziantep Semapide diye iş yerimi ifşa ederekten, gururumu, onurumu rencide ederekten, işletmemi afişe ederekten, iş yerimde çalışan insanların ekmeğiyle oynayaraktan, sürekli sosyal medyada paylaşım yaparaktan hakaretler, kötü cümleler, ağza alınmayacak laflar ve boy boy bunların ekran görüntülerini alaraktan biz de gerekli mercilere şikayetimizi yapıyoruz. Haklarında her bir sayfanın ayrı ayrı suç duyurusunda bulunuyoruz. Suç içeren sayfalar içerisinde konuşuyorum. Bize destek olan kardeşlerimize de çok çok teşekkür ediyorum. Burada bize destek olan kardeşlerimizden Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyorum. Ve lütfen kötü emelli sosyal medyada paylaşım yapan insanlara da önce öğrenin. Öğrendikten sonra fikrinizi beyan edin. Siz yargı değilsiniz. Siz hakim savcı değilsiniz. Siz adalet değilsiniz.